Sizlere bugün Bahadır modelimizi tanıtacağız. Bahadır modelimiz altı tekerlekli. Şurada istediğiniz şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Bahadır modelimiz. Bu da aynı zamanda çok ergonomik, yatak olabilen, altı sandıklı, bazalı. İçerisine özel eşyanızı koyabilirsiniz. Aynı zamanda yastığını da hediye ediyoruz. Bahadır modelimiz. Bütün koltuklarımıza yastığını hediye ediyoruz. Bir harekette açılıp bir harekette kapanabilen. İçerisinde fırınlanmış gürgen ağacı 1.2 profil. Profiller burada gözükmemektedir zaten. 32 tane sünger, silinebilir kumaş. Daha rahat silinebilmesi için leke tutmayan kumaşlardan kullanıyoruz. Tercihimiz bunlar oluyor. İstenilen renkte, istenilen ölçüde yapmaktayız. Pırımlar Mobilya olarak İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'nde. Yani odadan odaya taşıyabilirsiniz. 90 derece döndürebilirsiniz koltuğu. Bu şekilde. İstediğiniz zaman burada frenleri de var. Frenleyebilirsiniz. Yani yatak haline getirdikten sonra frenleri de var burada. Frenleyebilirsiniz. Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.